Herkese merhabalar, Egzotik Çiftlik'ten Ada ve bugün besleme videosu yapacağız. Karma besleme videosu. Gördüğünüz gibi burada bayağı hayvanımız var. Şu yan tarafı biraz ucundan gösterdim. Neyse ki hayvan gözükmedi. Tamamdır. Videonun sonunda o yandaki hayvanı da göstereceğim. Şimdi öncelikle bununla başlayalım. Hatırlıyorsanız şu anda ekrana çıkmıştır. Şuradaki yalancı karadul yeni hayvanımız. Gördüğünüz gibi özellikle şu yalancı karadulu çok sevdim. Dişi ve yakında yumurta alacağız. Bir tane yeni hayvanlar videomuzda ben dışarıdan bir tane karadul bulmuştum. Ellerim hep toprak olmuş ya şu çıyanın bakımından. Çıyana yemeğini atacağız. Yiyecek mi bilmiyoruz. Yerde attığım anda yiyemiyor. İçinde sinek var. Koyduğum sinek kaçmasın da. İki tane yumurtası var görüyorsunuz. O küçük sineği nasıl yakaladım derseniz ben de bilmiyorum. Havada uçuyordu. Avuçladım geldi elime. Meyve sineği gibi bir şey. O iki yumurtadan da yavrular çıkacak. Hoppa. Çıyanımız burada. Şu an rahatsız etmeyeceğim. Yemeğini atacağız. Öncelikle hayvanların ilk halini göstermeyeyim de önce yemeklerini atayım. Yemeklerini atarken göreceğiz zaten. Ha, ben buradan bir tane un kurdunu alıyorum. Böyle orta boy bir un kurdu. Cımbızı da alayım da. Solak değilim ben. Sola tutamıyorum. Sola vereyim de. Kaçma gel buraya. İşte öncelikle çıyanın teraryumunu atacağız. Şunu besleyemem şu anda. Kapağı yuva yaptı. Yavrular çıkana kadar dayansın. Yavrular çıktıktan sonra zaten büyük ihtimal doğaya salarım. Çünkü ya da doğaya salmama da gerek yok. Beslerim ya. Yeni teraryum lazım. Neyse ben şu an biraz yere koyayım şöyle. Biraz yere koyayım ne? Biraz masaya koyayım. Kapağını açayım. Tamamdır, attım. Tam burada. Şu ölüleri temizlemem lazım ya. Yediği hepsini yarım bırakıp gidiyor hayvan. Delirtecek beni. Neyse. Temizliyorum temizliyorum. Attıklarının hepsini şey yapıyor. Tamamdır.
Şimdi Venom'umuz burada. Buna da bir besleme yapalım. Belki attığımız anda yer. Venom zaten çöplük oldu. Temizleyemiyorum ki. Hayvan şişesi şeklinden. Ağları gözüküyor mu? Bayağı gözüküyor, evet. Spiderman gibi. Biraz yerleri çektik ama. Leopard gecko'muz da burada rahat. Biraz karanlık ortam yarattım ona. Yemek de attım. Onu şimdi beslemeyeceğiz o yüzden. Bunun kurdu güzel mi? Daha hareketli bir şey olsun Venom'a. Ha. Bu uygundur. Attım gitti. Venom. Saldır oğlum. Hadi Venom. Ha, galiba hareketlendi ha. Bakalım bir. Kurdu ne kadar çırpırırsa o kadar Venom'u dikkatini çeker. Venom da bir haftadır beslenmiyor ha. Direkt saldırması lazımdı. Bir hafta, bir hafta beslenmedim videoda beslensin diye. Onu da yapmıyor Venom. Hadi be Venom, kırma. Venom sen hep yerdin ya, ne oldu sana? Çok mu toksun acaba? Yani obezite gibi bir şey. Gerçek normal. Aha. Aha vallahi de oluyor. Yani sanırım. Başka bir şey için de yukarı çıkıyor olabilir ama yemek için mi bilmiyorum. Hmm, ben Venom avlanana kadar bekleyeceğim. O sırada videoyu kesiyorum. Venom bizi kırdı sanırım, yaklaşık beş dakikadır bekliyorum ve hala hiç saldırma belirtisi yok. Tamamdır. Şimdi yaklaşık e, birkaç ay önce, yani dört ay mı ne oldu ya? Kanaldaki ilk videomuzda iki ilk hayvanımız işte bu. Abdomeni ve kendisi bayağı büyümüş görüyorsunuz. Şimdi buna besleme yapacağız. Bu sinek nasıl girdi buna ya? Yine aynı meyvesine. Evi meyve sinekleri basıyor. Şuradan bir yemek alalım. Ama hareketli bir yemek. Ve birazcık da küçük. Tamam, bu idealdir.
Sen ne yapıyorsun küçük sinek ya, bir git. Kardeşim bir git. Adam fake atıyor havada. Neyse. Bak yine nope. Kameraya geldi ya. Pis.
Nope.
İki elim olsa Var ya.
nope.
Aha hareket. Sonunda bir hareket ettin ya. Bak sinek. Kamerayı koyup şimdi şu sineği öldüreceğim ben. Sinek öldü.
I always come back.
Ve şu şu anda yemiyor. Koyacağım. Sen de umutluydun be. Umutluydum da çektim videoyu. Kardeşim. Hiçbir şey de yemez mi ya? Çiyan ne yapmış? Çiyan da yememiş daha. Hmm, ya yanındaki tatlılığı çekmemek için kendimi zor tutuyorum. Bu yeri mi diye bakmamıza gerek yok. Hiç rahatsız etmeyeceğim. Yedi galiba çünkü yok. Bunu az önce attım. Az önce attım ve henüz yememiş. Birkaç saatte da yemezse alacağım onu oradan. Onun dışında ne var ki verebileceğimiz yemek? Hmm. Kırkayakların yuvasını e, küçük şey e, nasıl desem, küçük değişik böcekler basmıştı. Türünü bilmiyorum. Ben de o yüzden şimdi bu kabı aldım. Yeni kap ayarlayacağım. Mike miydi? Neydi onun ismi? Mike nasıl basar ki? Mike ölü hayvanlara gelmiyordu ki. Yani beyaz renk küçük şeyler.
Neyse bununla geçelim. Hoppa, geldik Messor Structure Queen'imize. Hoppa. Bakalım ne var. Yumurtalarını görüyorsunuz. Çok güzel yumurtaları var. Ben de bir bakayım. Evet. Mis gibi bir sürü yumurtası var ve yumurtlamaya da devam ediyor. Çok mutluyum. Çok mutluyum senden. Hadi. Güzel bir koloni çıkar umarım. Gerçi çıkmama ihtimali çok düşük zaten. Yumurtladığına göre çıkacak. Su kutusu. Ev, ev su mu? Yaşam su mu? İşte. Her neyse önemli değil. Bunu hala yememiş bu. Çok şaşırtıcı yani. Tüm hayvanlarımız bu kadar. Berke de bugün yine aynı tür videodan, yani tüm hayvanları gösteri videosu atabilir. Benim tüm hayvanlarım bu kadar yani. Başka da bir şey yok şu anlık. Çok nemli bu ya, temizleyeceğim. Hatta torf dökeceğim. Heh, videonun sonuna geldik. Bir de şunu göstermeliyim ki öncelikle şurada yemi var. Yemini alıyoruz şöyle. Açıyorum. Bir tane aldım. Bir tane çıkıyor. Balık değil mi? Evet. Akvaryumda kesinlikle balık. Ya içine sıçıp etmişsin ya küçük. Yakala. Niye yakalamadın lan? Hadi al bir tane daha. Yakala. Senden beklemezdim ben. Günde dört beş tane yetiyor bu arada. Daha bebekken. Hop, oh yuttu. Lan şu surata bak ya, bebek suratlı ya. Ne yapıyorsun lan? Jumpscare. Gerçi kapağı da koyduğumuz için biliyorsunuz.
Leopard Gecko ile birlikte aldık yani. İki en tatlı hayvan diyeyim. Lan kulak salla. üç, iki, bir. Allah vallahi yaptı. Ben biliyorum. üç, iki, bir. Tamam. üç, iki, bir. Hadi ya. üç, iki, bir. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Yapmıyor ya. Yapsana. Ah yap. Ya öf ya. Bilemedik bu sefer. Ama neyse. Şunu da kapağını kapatalım. Şöyle bir yem kullanıyorum. üç, iki, bir. Neyse. O zaman videomuz bugünlük bu kadar olsun. Şuraya bakalım yemiş mi? Yememiş. Neyse o sonra yiyecek biliyorum. Bu da sonradan yiyor zaten. O zaman hoşça kalın. Bay bay.